Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yanımda annem var ve sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız.
Great. Time for more
O
Hashtag I'm
humiliation.
zaman anne hızlıca boş yapmayalım ve hazıra basalım.
so gonna win everything.
Arkadaşlar, bu seriden ilk defa yapıyorum. Umarım bu yaptığım içeriklerden zevk alıyorsunuz.
Ain't no valley low enough.
Değil mi anne?
Evet, inşallah herkes heyecanla izler bizi. Gidiyorum, gidiyorum. Aa!
Hayır, adamlar biraz güçlü.
Tamam. Evet.
Loyalty's paid.
Kaç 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 kaç. Meteor yağdırdım. Öldüm. Başta gideceklerim. Aldık ülkeyi.
Oh, the bitter taste of disgrace.
Hayır. Meteor meteor meteor.
Anneciğim o yukarıdan top atanın adı neydi? Top atan.
Yukarı. Sik.
Top atan değil adı.
Always into self-destruction.
Ay beni vurdu. Kocaman balonları fırlatıyor, hemen öldürüyor.
Ain't no valley low enough.
O gro.
Ulti var.
Hayır anne. Arkadaşlar gerçekten adamlar aşırı güçlü geldi. Değil mi anne?
Brawl'da hepsi.
Ow! Breaking the star was the sweet getting back on my feet.
Neydi bu arada? Sen bugün de hepsi falan bir şey demiştin ya.
War is my canvas.
Elmaslar onda. 8 tane elmas hepsi onda.
Time to doodle.
Öldürdüm onu, öldürdüm onu, öldürdüm.
Anne al.
Aa, kaçıyorum. Kaçamıyorum. Çok yavaş gidiyor benimki.
Boş ver.
Ow! Color me sad.
Kaçın.
You got me.
İlk maçı kazanacağız arkadaşlar. İnşallah.
Very nice to meet Sparkle.
Yalnız kötü olan hepimizde elmas var. O yüzden de bir tanemiz bile ölse çok kötü etkileniyoruz.
Stop horsing around.
Ay beni öldürdüler.
Ben öldüm.
Neyse orada sıkıştı. Sıkışmamış, kaçıyor. Sıkışmamış.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
O gerek yoktu ki anne. Hayır. Çok iyi geldik ama.
You can't make me!
Hayır.
YOLO! Woo!
Arkadaşlar. İlk turu kaybedebiliriz.
Wow, so much heat.
Olsun. Değil mi anne?
Evet anneciğim, ben uzak menzilli farklı bir karakter alacağım.
Tamam.
Muy caliente.
Ben belli ki bu karakterle güzel oynayamıyorum.
Arkadaşlar şimdi ben de Barry'i alacağım.
Boring!
Yeni gelen, son gelen karakter olan Barry.
Boring!
Bu karakter benim çok hoşuma gidiyor. Annemin de Crow çok hoşuna gidiyor. Sizin en çok hoşuna giden karakteriniz hangisi?
Ben bu arada çuf çufu aldım.
Aynen.
Free energy.
Çift
<laughs>
Drago var yanımızda.
Yuhuu.
Yes.
Gidiyoruz.
Anne size elmasları ben böyle destek yapacağım.
Hey. Yuhuu.
Adamlarda E diye birisi var. E. E.
This is so lame.
E. <laughs>
Tamam.
You can't make me!
Şu an hayır.
Ay beni vurdular.
Senin elmaslarını aldım anne.
Aferin bebeğim.
Kızım.
Geliyoruz.
Öldüm ya.
Vurdum onu.
Oh.
Au! Hepsini vurdum. Kaçamıyorum, kaçamıyorum. Beni de vurdular.
Ya.
Bir şey söyleyeceğim. O yeni karakter yerde bir şeyler bırakıyor. Lav gibi. Onlar beni öldürdü.
Anne onlar değme. Adamlar da benim lavlarıma değmiyor.
Anladım. Ay beni vurdu birisi. O işte lav atan beni vurdu.
Bende de var o Berry.
Berry. Hadi aşkım gidiyoruz.
İkinci yerini mi kaybedeceğiz? Bizde Drago var.
We can do this!
Olsun arkadaşlar.
Neyse 3. turda daha güzel oynayacağız diyelim ve
Şimdi arkadaşlar ben son olarak Edgar'ı seçerek bu kostümü almak istiyorum. Bir de benim sadece Edgar'la bir kostümüm yok. Bu ve bu kostümüm de var. Ama ben bunu en çok hoşuma giden kostümü bu. O yüzden ben bunu seçeceğim. Annem sanırım bu seçti.
Boyu seçtim ama değiştireceğim.
Tamam.
Şimdi
Kızımızın adı Ömer.
alamıyorum. Dynamite'i alacağım o yüzden de. Hazırım ben.
Siz bir de elmas biriktiriyorsanız ne biriktiriyorsunuz? Siz elmas biriktiriyorsanız ne biriktiriyorsunuz? Onu soracağım. Ben Berry yeni kostüm geldi. Onu biriktiriyorum. Çünkü o çok güzel. Benim mesela şu an bir tane senin ne için biriktiriyorsun?
Anneciğim benim çıkmayan sadece bir tane karakterim var. O da Berry. Ona da çok az elmas biriktirdiğimde alabileceğim. Sadece Berry'm yetiyor şu anda için. Ama açacağım.
Benim de şu an çok fazla karakterim kapalı. Benim 9-10 tane falan var. Ben Drago'yu alacağım.
Harika.
Bunu da kaybetmek istemiyorum sen. Jesse, Jesse yine mi? Jesse'yi kestim. Hayır, hocam, hocam. Aa! Rico, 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 Rico. Anne kestim.
Au! Patlattı bunu.
Hadi, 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 hadi. Yes.
Aşkım burada.
O ne be?
Aa.
1000 tane top aynı anda
Aşkım gidiyoruz, gidiyoruz.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Hatta seni. Brock'a bak. Anne ben atıyorum. Şu an düzelmek istiyorum sen.
İnternetim kasılıyor şu an benim.
Çok kötü. Hayır daldım ama oldu. Haydi hadi. Anne anne koş.
Anneciğim hiç canım yok. Asla alamam. Hiç canım yok.
Yanındaki kişi bunu da kaybettik ama iyi oldu değil mi?
Evet, bence güzel bir video oldu. Kaybetmiş de olsak umudumuzu kaybetmiyoruz. Karakterlerimiz çok güzel. Biraz daha yoğunlaşırsak ben kazanabileceğimize de çok inanıyorum. Bir de her şey zaten her zaman kazanmak değildir. Bence çok güzel eğlendik. İnşallah siz de eğleniyorsunuzdur. Şimdilik bizden bu kadar.
Evet arkadaşlar. Umarım videomuzdan zevk almışsınızdır. Görüşürüz.